Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta çok gerçekçi bir mod göstereceğim size. Ondan önce videoyu beğenirseniz beni çok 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 mutlu edersiniz deyip evet şimdi göstermeye başlıyorum. Arkadaşlar bakın, şimdi bu elimdeki çitler var ya, şu çitler. Normal çit değil bunlar. Evet. Normal çit arkadaşlar şu, bakın. Evet. Normal çitler bakın bunlar. Bunlar. Veya işte bunlar. Bakın normal çit bunlar. Gördünüz mü? Bak. Bak normal çit yani bunlar. Evet, görmüş olduğunuz bildiğimiz Minecraft'taki normal çitler. Ama arkadaşlar bakın. Şu elimdeki şu altı çit normal değil. Bunlar modun eklemiş olduğu çitler. Çok gerçek çitler arkadaşlar. Mükemmel gerçekçi. Bakın şimdi, bakın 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 bakın. Bakın şimdi. Hazır mısınız? Evet, koydum ya. Hazır mısınız? Evet arkadaşlar, modumuz bu şekilde oyuna e, çapraz konabilen çitler ekliyor. Zaten arkadaşlar e, bakın diagonal yazıyor ya, diagonal fence yazıyor ya, bakın isimlerine baktığınızda evet diagonal yazıyor ya. Diagonal zaten arkadaşlar e, Türkçe karşılığı çapraz demek. E, bu şekilde yani diagonal çitler ekliyor oyuna. Yani arkadaşlar e, çapraz çitler ekliyor. Hani şu şekilde koyduğumuzda bakın e, böyle hani çapraz çapraz da bakın konabiliyor. Yani bu şekilde fonksiyon ayarlanmış. Ee, bakın normal çitlerimizde hani böyle bir şey söz konusu değil. Böyle koyduğumuzda birleşmiyorlar. Ee, hani üçüncü bir çit gerekiyor. Şu iki tane çiti birleştirmek için görmüş olduğunuz gibi ya böyle hani ya böyle şeklinde. Ee, ama bakın modumuzun eklediği çitler hani daha da e, güzel duruyor. Yani ne bileyim hani e, mesela şurayı şöyle bakın. Şurayı şöyle çevireceğiz ya. Hani ne bileyim normal çitlerimizde nasıl yapıyoruz? Bakın şöyle gidiyoruz. Anladınız mı? Bakın böyle yapmak zorunda kalıyoruz. Yani şurayı kırdığımızda şurası birleşik olmuyor ama mesela e, bu çitlerle arkadaşlar mesela bakın e, şurayı nasıl yapacağım bakın şimdi. Bakın böyle böyle böyle. Evet, görmüş olduğunuz zaman daha güzel e, bir dekorasyon çıkıyor yani ortaya, değil mi? Harbiden daha güzel bir dekorasyon. Bakın şöyle yapıyoruz mesela. Sonra buraya koyuyoruz. Harbiden çok daha e, güzel ve gerçekçi oluyor. Peki arkadaşlar bu çitler nasıl yapılıyor? Yani normal çitlerin yapımından farkı ne? Arkadaşlar zaten bu çitleri yapmamız için, yani bu çapraz çitleri elde etmemiz için e, normal çit yapmamız gerekiyor daha öncesinde. Yani bakın şöyle göstereyim bir tanesinden, meşe odunundan olanı göstereyim. Bakın zaten hani bu e, çapraz çiti yapmak için hani bizim üç tane normal çite ihtiyacımız var zaten. Ve zaten normal çitte arkadaşlar hani e, bir, ta bir tane yaptığımızda bakın üç tane veriyor. Yani bakın şu şekli yapıyoruz buraya zaten, normal çit yapıyoruz Minecraft'ta. Biliyorsunuz üç tane veriyor arkadaşlar. Sonra bu üç tane verdiği çiti de hani direkt buraya koyuyoruz. Bakın üçünü de buraya koyuyoruz ve e, bu şekilde köşelere çubuklar koyuyoruz, yani stickler koyuyoruz. üç tane de bize e, yine çapraz çit veriyor. Yani hani üç tane çit yapıyoruz, daha sonra onu koyuyoruz, üstüne stickleri koyuyoruz, altına stickleri koyuyoruz köşelere. Daha sonra arkadaşlar bize işte bu şekilde e, Bundan üç tane veriyor. Şu çapraz çitlerden üç tane veriyor. Yani diagonal e, fence'lerden üç tane veriyor. E, bence çok güzel bir mod, hani e, dekorasyon amaçlı kullanabileceğimiz. Fakat arkadaşlar modun bir tane kötü yanı var. Onu da ileriki versiyonlarda düzeltirler, eklerler diye düşünüyorum. E, çapraz konabilen çit kapısı yok. Bakın görmüş olduğunuz gibi e, normal çit kapılarımız burada ama hani diagonal çit kapısı yok. Yani e, çapraz konabilen çit kapılarımız yok. E, ve zaten bunlar da bunlarla fonksiyonlaşmış, ayarlanmış değil. Görmüş olduğunuz gibi mesela şöyle e, şuraya koyduğumuz, hani şu araya mesela e, bir tane kapı koyduğumuzda hani burayı da böyle çapraz koyabilsek güzel bir şey olurdu ama e, işte normal e, kapı bu zaten, hani bununla e, şey değil, e, ayarlanmış değil. Kısacası arkadaşlar mod oyuna çapraz konabilen çit kapısı eklese e, çok daha güzel olabilirdi. Onu da ileriki versiyonlarda umuyorum ki eklerler. E, ekleyince de zaten ben e, videosunu tekrar çekip size haber e, veririm. Bu modun da arkadaşlar linki aşağıda, koymayı unutursam hani e, <laughs> yani yeni yüklediğimde koymayı unutuyorum. Hani böyle aradan bir saat falan geçtikten sonra zaten kesinlikle ekliyorum. Hani fark ediyorum koymayı unuttuğumu. Unutuyorum öyle ara sıra açıklamaya e, koymayı falan linkini. <laughs> O yüzden hani kusura bakmayın. İlk hani şu an videoyu ilk izleyenlerdeseniz e, aşağıda yoksa hani hiç merak etmeyin, bir saat sonra falan eklenir zaten e, unuttuysam. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Batu sıfır beş Allah e, hayırlı günler diler. Evet. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.